Barutla ayrılma sisteminde bir tane kutu oluşturduk. Kutunun altındaki iki delikten fitili için bir tel geçirdik ve içerisine yarısına kadar barut doldurduk. Bunlarla oluşturduğumuz patlama sistemi barutu patlattı. Oluşturduğumuz sistemde birçok pili seri olarak bağladık. Bu piller yüksek akım oluşturması adına bu şekilde bağlanmıştır. Düğme ile tetikleme yapacağız. Sadece şu aradaki fitilin arasına barut gelecek. Fitil kızmasıyla beraber barut patlayacak. Ayırma sisteminde fayda yükün çıkarılması için DC motor kullanıldı. Burada dairesel hareket doğrusal harekete çevrildi ve parçalar üst dereceden basıldı. Aynı zamanda sadece metalden parçalar oluşturuldu. Patlamayla ayrılma sisteminde patlama için 190 milimlik en azından shoulder'ın çıkacağı kadar bir alan oluşturduk. Gerçekte de bu şekilde bir alan oluşacak. Bu alanda patlamayı gerçekleştirdik. Bulkheadler yerli yerinde kaldı ve cıvatalar olduğu gibi her yerinde sabitçe durabildi. Orta ayrılmada ayrılma sistemi burun konisini dışarı çıkarabildi. Ayrılmadan sonra açılacak sistemde de mekanizma gerektiği gibi çalıştı. Mekanizmayı açacak sistemler ise paraşütler olacağı için onlar bir sonraki aşamada düşüneceğimiz.